Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri sizler için bir video çekemiyordum. Bunun için özür dilerim. Çünkü çalışıyorum, zamanım kalmıyor, dinleniyorum derken zamanın nasıl geçtiğini inanın anlamıyorum ki şu sıralar zaten uyku düzenim de çok şaştı. Ve inşallah camdan size ses gelmiyordur çünkü tam yol üzerinde evim ve dışarıdan çok sesler gelebiliyor içeriye. Yani duvarlar, pencereler falan çok ses geçiriyor. İnşallah size bu ses geçmiyordur. Şu an videoyu kontrol etme gibi bir durumum da yok. Bugün sizler için İngiltere'de, daha doğrusu benim Türkiye'de görmediğim, İngiltere'de gördüğüm lezzetleri tadacağım. Umarım hoşunuza gider. Yani eğer İngiltere'ye gelirseniz siz de bu lezzetleri burada bulabilirsiniz. Hepsini teker teker deneyeceğim. İçinden birkaç tane daha önceden denediğim var. Ama olsun, sizler için bir kere daha deneyeceğim. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Önce hangisiyle başlayacağımı inanın bilmiyorum. Ama sanırım önce en kötü olanlarından mı başlasam yoksa çok çikolatalı olanlarından mı başlasam bilmiyorum ki yanımda suyum da var. Yani susuz ben bu videoyu bitiremem diye düşünüyorum. Çünkü çok çikolata var. Hem susuz hem dişçisiz asla galiba bu video bitmeyecek. Bu videodan sonra sanırım bir dişçiye görünmem <laughs> gerekecek benim. Çünkü çok fazla tatlı var. Zaten dişlerim hassaslaştı giderek. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Göreceğiz. Burada yakınımda bir çikolata var. Tony's Chocolonely diye geçiyor. Şöyle gösterebilirim. Yani kamera şu an netliyor mu inanın onu bile göremiyorum ama inşallah netliyordur. Yani yapacak hiçbir şeyim yok şu anda. Bu çikolatayı sizler için deneyeceğim. Bu. Evet ve hadi deneyelim. Çok kalın bir çikolata. Ben bunu zaten asla bitiremeyeceğim de. Görüntü itibariyle şöyle, daha fazla ellemek istemiyorum aslında. Şöyle bir çikolata. Arkadaşlar böyle. Yani bir avuç içeri kadar <laughs> büyüklükte. Kalınlığı çok fazla. Ve her yere dağılıyor. Yani deniyorum. Çok yoğun. Aşırı yoğun bir çikolata tadı var. Güzel. Güzel mi? Güzel. Ben bir şey diyemem. Ama benim suya ihtiyacım var.
Güzel, çok yoğun bir çikolata tadı var ya. Yani böyle bayramda üst üste üst üste çikolata yersiniz, yani artık bayılırsınız. Onun hepsini sadece şu bir ısırıkta aldım yani. Bütün hepsini bir ısırıkta aldım. Kakao tadını falan güzel alabiliyorsunuz. Yanında da peçetem de var. Çünkü biliyorum çikolata çok çabuk eriyecek ve odanın içerisi sıcak. O yüzden yani bir tatlı bir tuzlu gideyim bence, öyle daha iyi dengeleyebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bence şunu deneyeyim. Bu şöyle gösteriyorum. Umarım netler bunu. Walkers diye bir markanın, ya Türkiye'deki Pringles'a mı eşitti? Onu tam hatırlayamıyorum ama Salt and Vinegar yazısını görmüşsünüzdür herhalde. Şuradan netleyebilecek olursam. Hala netliyor mu bilmiyorum ama <laughs> Salt and Vinegar'lı, yani tuz ve ay evimin içinde de çikolatalar kalmış. Tuz ve sirkeli. İngiltere'de, yani bunu bilmeniz gerekiyor. İngiltere'de özellikle British olanlar, yani İngiltere doğumlu, aslen İngiliz olanlar böyle patates kızartmalarının üstüne bildiğiniz patates kızartması düşünün. Onun üzerine tuz, bol tuz ve sirke döküp öyle yiyorlar. Ki Türkiye'de olsa bence tüketilmez diye düşünüyorum. Ben bunu daha önceden denedim ama sizler için tekrar deneyeceğim. Yani pek sevdiğim bir tat değil benim. Tuz ve sirke benim hani cipste sevmediğim iki lezzetten bir tanesi. Kokusu bile daha buraya kadar geliyor. Daha paketi açar açmaz sizi bir sirke kokusu, yoğun bir sirke kokusu karşılıyor. İyi, şunu deneyeceğim. Tamam, bu benim yeter. Arkadaşlar bu benim için yetti. Teşekkür ediyorum. Ama hiç benimle değil yani. Bu lezzeti hiç sevmedim. Gerçekten sevmedim. Sevmiyorum. Seveceğimi de ummuyorum. Bu videodan sonra tekrar bir daha deneyeceğimi de düşünmüyorum. Yani sizler için denedim. Ben tekrar suyunu içeyim. Şimdi tuzludan sonra tatlıya geldi sıra. Oh, ne denesem acaba? Burada bir Peanut Butter Cups diye bir şey var. Reese's diye bir marka. Böyle. Daha da getiremiyorum arkadaşlar. Kolum anca bu kadar uzanıyor <laughs> size kadar. Bunu deneyeceğim. Görelim. Bakalım ne çıkacak. Ne bekliyor bize? İnanın bilmiyorum. Diyecektim. Gördüm.
Aa, böyle üçlü bir... Ay, gösteremiyorum. Şöyle. Durmuyor ki. Nasıl göstereceğim? Şöyle. Evet, bir tanesini görebilirsiniz. Böyle duruyor. Galiba bunun altı bisküvi olup da üstüne çikolata dökülüyor ya, ondan diye tahmin ediyorum. Çünkü resimde de yok. Öyle değilmiş. İçinde bisküvi var. Dışı çikolata kaplamalı. Ve kokusu fındık ezmesi. Zaten yazıyor. Fındık ezmesi var içerisinde. Fındık ezmeli çikolata kaplı bir tatlı. Denemek istiyorum. Deneyeceğim. Ay, bütün çikolatalar çok eriyor yani. Yumuşak. Kötü değil. Yok, kötü değil. Ben bunu beğendim. Yani fındık ezmesi bence bir çikolataya ancak bu kadar yakışabilir. Ben bunu yerim. <laughs> Ben bunu yerim arkadaşlar. Neyse, bu kalsın kenarda şöyle bir yerde. Ben bunu yiyeceğim. Çikolatayı açıyorum ama benim galiba bunları daha sonrasından direkt buzluğa atmam gerekecek. Yoksa burada kaldıkça eriyecek. Dediğim gibi odanın içerisi sıcak ve bunları eritecek diye düşünüyorum. Madem tatlıyı denedik, şimdi sıra tuzluda. Çok da fazla bir tuzum yok yani ama bilmiyorum ne yapacağım, ne edeceğim. Onion rolls çok merak et. Ay, rings. Onion rings. Böyle. Ya ben bunu Türkiye'de görmedim. Eğer şimdilerde çıktıysa bilmiyorum. Çünkü ben ne zamandan beri, Ağustos'tan beri hiç gitmedim Türkiye'ye. Bilmiyorum hangi markalar neler çıkarttılar, ne yaptılar bilmiyorum ama burada bunu gördüm. Aa, kokusu çok güzel. Aa, çok iyi. Valla soğan halkası diyor ama bundan sonra benim yeni <laughs> cips sevgim bu. Gerçekten bu yani. Yani size şunu söyleyebilirim. Sadece soğan halkası değil, soğan halkası diye satılıyor ama soğan halkası değil. Sadece onun tadı mı eklenmiş? Yani böyle içine bir şey eklenmiş ve soğan halkası tadı veriyor size. Sadece bu. Başka bir şey değil. Bunun böyle prawn şeklinde olanı vardı. Yani prawn. Ne deniyor ona? Onu koyacağım. Ne olduğunu şu anda hatırlayamadım. Prawn şeklinde olanı var. Cheese'li olanı var. Bu onion rings ve galiba bir de böyle uzunlarından vardı ama o barbekülü olabilir veya paprikalı olabilir. Çünkü buradakiler paprikayı da barbeküyü de seviyorlar. Acılı da olabilir. Unuttum. Yani ne olduğunu unuttum ama sizler için bir bakabilirim. Şu Oreo'yu denemek istiyorum. Burada Oreo, yani şurada da görüyorsunuz. Bu Oreo çeşitleri. Şöyle söyleyeyim. Her çeşitinde Oreo var yani. Her çeşitten bir Oreo bulabilirsiniz. Ya ben Oreo'yu çok seviyorum. Ben Türkiye'de de Oreo yiyordum. Severdim. Buraya geldim daha çok sevmeye başladım. Çünkü çikolatalısı var, oyu var, buyu var, şuyu var derken ah dedim Oreo'nun cennetine düştüm gibi bir şey oldu. Ki gerçekten Oreo cennetinde gibiyim. Bu benim için çok güzel bir şey. Şimdi sizinle şunu deneyeceğim. Oreo Bites diye geçiyor. Oreo parçacıkları. Oreo parçacıkları. Niye böyle olmuş? Evet canım. Açılacak mı bugün? Açılması çok zor. Hey. Böyle küçücük parçalıklar çıkıyor. Böyle küçük. Hadi deneyeyim. Ay bu sefer bu tarafını yiyeceğim galiba. Çok güzel. Harika. Süper. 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 Bunu eğer İngiltere'ye falan gelen akrabalarınız olur, arkadaşınız olur, kimse, yani bilmiyorum sadece İngiltere'de mi var da, ben şu anda İngiltere'de yaşadığım için söylüyorum. İngiltere'de falan kim varsa mutlaka isteyin, istettirin yani. Ya bu kadar lezzetli ben bir şey daha götürmedim. Sanırım buradan giderken annemlere falan da ne götüreceğimi artık buldum. Direkt bunu koyuyorum çantama, götürüyorum. Çünkü tadı çok iyi, çok güzel, baymıyor. Oreo zaten canım Oreo. Çok seviyorum. Ve İngilizlerin, yani İngiltere'nin şu Cadbury markası. Şu görüyorsunuz. Bu.
Bu Cadbury markası çok ünlü yani. Bir Cadbury altında dünyalar kadar diyebilirim. Abartmıyorum. Çok fazla çeşidi var. Çok fazla şey var. Ya Türkiye'de bunu nasıl benzetebilirim ki? Yani neyle benzetebilirim? İnan şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor. Yani ben Türkiye ile ilgili olan anılarımı galiba unutmaya başladım. Hiçbir fikrim yok. Çok lezzetli ama çikolataları falan da lezzetli. Sevdim yani. Bu. Ding. Okey. Çiçing. Bu kesinlikle harika bir şey ya. Yani şu ana kadar en çok sevdiklerim iki tane oldu. Bir Onion Rings, bir bu. Çok lezzetli. Harika. Beğendim. Benim de. Şimdi bunu deneyeceğim sizinle birlikte. Ben bunu açtım. Ama deneyelim. Yani daha önce denemedim. Bilmiyorum tadı nasıl. Bir bakacağım. Çok güzel bir baharat kokuyor. Yani. Değişik ama güzel. Yani öyle anlatabilirim size bunu. Hani şey yaparsınız ya, çeşniler olur hani böyle mesela, ya hatırlamıyorum ama galiba Knorr'un da. Knorr'un böyle çeşnisi falan olur. Onu anneleriniz yemeklere falan dökerken bir koku gelir ya. O kokuyla benziyor. Yani Knorr çeşniyle bunun içindeki sos, artık ördekli sos mu desem ne desem bilemedim. Benziyor. Gerçekten benziyor. Ama kötü değil. Veya noodle'lar var ya, noodle'ların içerisine hani böyle biz bir şey döküyoruz. Onun sebzeli olanıyla, sebzeli miydi o? Sebzeli olanıyla benziyor. Daha çok benziyor. O sebzeli sos ile bu benziyor. Evet, bunu diyebilirim. Cadbury mi denesem? Aa yok, Harry Potter'ın böyle bir şeyi var. Çikolata kurbağası. Böyle. Ben Harry Potter'ı çok severim. Çok çok severim. Harry Potter <laughs> çok aşırı severim. Yani daha önceki videolarımdan lütfen şuraya bir yere bırakıyorum. Görürsünüz videomu mutlaka. Ve içerisinden bunun bir kart çıkıyor. Ben bundan ilk 2018'de buraya geldiğimde almıştım. Harry Potter stüdyoya gitmedim. King's Cross'ta bulunan mağazasına gitmiştim ve orada böyle hediyelik çikolatalar, şekerler, asalar, kıyafetler falan var. Ya bir açılsa gerçekten o taraflara falan gitmeyi istiyorum. Yani bir video çekmeyi çok istiyorum sizler için bu Harry Potter ile ilgili.
Çikolata düştü. Bottom kartı çıktı. Bunlarda Dumbledore kartı falan çıkıyor. Hatta bu şöyle söyleyeyim. İlk sezonda, ilk bölümde işte de aa bana Dumbledore çıktı diye gösterdiği kartlardan bir tanesi. Gerçekten böyle frog. Çikolata frog. Hemen deniyorum. Tadı güzeldi. Ben hatırlıyorum bunu. Normal. Normal çikolata. Sadece içerisinde böyle pirinç patlağı mı derler? Pirinç patlakları var. Baymıyor. Güzel bir çikolatası var yani böyle. Çünkü bazı çikolatalar gerçekten bayıyor. Bazıları baymıyor. Bu sütlü kıvamda bir çikolata olduğu için pek fazla baymıyor. Şu. Daha böyle Turkish Delight var. Mesela bunu deneyebilirim. Düştü. Şöyle. Gösteriyorum hemen. Yani Turkish Delight diyor. Türk lokumuymuş. Bilmiyorum, hiç denemedim. Bu çok büyük. Biraz ağır. Beni bayacak gibi bir şeye benziyor ama. Sütlü çikolata. İçinden böyle böyle tekli parçalar çıkıyor. Böyle. Tekli parçalar çıkıyor. Hadi deneyelim. Deneyelim, deneyelim. Kendime yeni şarkı çıkartacağım. Ay çok çikolata koydum. Gerçekten daha fazla ne kadar çikolata yiyebilirim bilmiyorum. Allah'tan şurada önümde 3 tane var. 3 tane görüyorum yani. Hadi görelim. Yani yazıyor öyle Turkish Delight diye de. Ay. Güllü, üstü sütlü çikolata kaplamalı. Yani lokum demeye bin şahit ister çünkü bunu lokum değil. Bu daha çok ne kıvamında biliyor musunuz? Jöle. Gösteriyorum size. Yani ben böyle lokum hayatımda görmedim. Şu. İçin ne kadar görebiliyorsunuz şu anda inanın bilmiyorum ama yok. Benimle değil. Benimle değilsin. Şimdi ise neyi denesem? Hala önümde 3 tane tatlı var yani şöyle. Hadi oreo baymayacak da. Bunların ikisinden gerçekten korkuyorum. Oreo'yu deneyeceğim. Canım Oreo'yu denemek istedi. Bu ne buradan açılıyor?
Peanuts. Oreo. Canım Oreo. Oreo. Ay. Ah. Ya böyle olmasını seviyorum işte. Hani bir tanesini açtıktan sonra hepsini açmak zorunda değilsiniz veya hepsini yemek zorunda değilsiniz. O yüzden bence bunlar en güzelleri. Böyle parça parça çıkıyor içinden. Ben açamıyorum bugün hiçbir şeyi. Bugün bende bir problem var benim. Ay çok ince, çok güzel. Ya Oreo'm, canım Oreo'm. Böyle. Ve inceliğine bakar mısınız ya? Ne kadar ince. Böyle. Çok ince ve canım Oreo. Ben en son buraya gelmeden, daha burada yaşamaya başlamadan önce bir Oreo Bim'de mi satılıyordu? Bim'de mi ne almıştım böyle. Allah, o Oreo'yu ye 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 bitirememiştim. O kadar güzeldi ki yemeğe insan kıyamıyor zaten böyle. Yiyorsunuz ama böyle daha çok istiyorsunuz. Yiyorsun, daha çok istiyorsun. Ben Oreo'yu çok seviyorum. Bilmiyorum neden. Oreo'yu çok seviyorum. Hatta bir kere de Bulgaristan'da Oreo almıştım ama yine böyle bir değişik tarzı vardı. Dolgulu Oreo ama içerisi dolguluydu. Farklı farklı bir şekilde yapısı vardı. Yine çikolata kaplamalı mıydı neydi? Bu çok güzel. Harika. Şimdi ise sizinle ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Şunu denemek istiyorum. Yine Cadbury markasının White Giant. White Giant. I don't know. I have no any idea. Yani beyaz. Küçücük bir çikolata. Ya ben çok fazla çikolata denediğim için bu bana ağır geldi bilmiyorum ama ya da ağır. Hadi o zaman sizinle şimdi şu Nerds'ü deneyelim. Nerds. Bilmiyorum, böyle içi parçacıklı. This side cherry, this side watermelon. Deneyelim. Severim böyle şeyler ben. Şu yeşilli olanlar karpuzluymuş. Bu küçük küçük kırmızı olanlar da kirazlı. Ay vişne, cherry, vişne. Dişim kıracak. Ekşi. Ama güzel. <laughs> Ben de şöyle.
Sert şeker. Ekşi. Minik minik. Sert şeker. Ve şunu şöyle atayım. En sonki şekerlemem diyebilirim bunun için. Cadbury Dairy Milk. 4 parçaymış. 4 bar. Size demiştim değil mi? Bugün ben paketlerle açma konusunda bir sıkıntı yaşıyorum diye. Açamıyorum ki normalde ben çok çabuk açarım bütün paketleri. Açacağım. Of. Aa, bu çikolata bayacak. Hadi deneyelim. Haydi devam edelim. Ay kokmuyor da. Böyle dörtlü dörtlü. Böyle. Şöyle göstereyim. Şu şekilde parçaları var. Deneyeceğim. Cadbury'nin çikolatasını seviyorum da. Şu an artık daha ne kadar denerim. Çikolata ne kadar isterim belli değil. Au. Daha bunu okurken ağzım böyle sulandı <laughs> diyebilirim. Toxic waste. Toksik atık. Hadi deneyelim. Çok merak ettiğim bir şeydi. Ben bunu daha önceden nasıl görmemişim acaba? Bilmiyorum. Bayağı paketlemişler. Ve üzerinde diyor ki yani gerçekten çok ekşi diyor yani. Bayağı ekşi. Limonlu, black cherry, siyah vişne, blue raspberry, watermelon and apple flour hard boiled sweets. Ve elma tadı varmış. Elma varmış. Karpuz varmış. Ve böğürtlen miydi o diğeri? Neydi o? Mavi bir şey. Böyle. Görüyorsunuzdur herhalde şu anda videoda. Parça parça, tekli tekli. Aa, yeşiller elmalı. Maviler blue raspberry. Kırmızı black cherry. Bu black cherry'yi merak ediyorum. Black cherry deneyeceğim galiba. Ve sarı da tabii ki de limonlu.
Hemen anlatıyorum. İlk başta aşırı ekşi. Aşırı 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 ekşi. Yani sulu göz diye bir şey vardı ya. Şeker mi desem, sakız mı desem. Onu hani onun mantığı. Önce çok ekşi geliyor geliyor, ondan sonra tatlıya dönüyor. Şu anda da ağzıma bu tatlıya döndü resmen. O sulu gözden böyle 2-3 tane falan ağzınızı yapıyor. Konuşamıyorum ya şu anda. Ben bunlardan artık günde bir tane falan yerim. Böyle bütün sıcaklık bastı yani. Terlediğimi hissediyorum şuralarda. Çok ekşi. Gerçekten adamlar yapmış abi ya. Size en son Ritz'i deneyecektim arkadaşlar. Burada kalmıştık. Ritz çok güzel bir, böyle göstereyim. Kutusu falan çok güzel. İçinde bol krakeri çıkan. Şöyle. Böyle. Severim yani. Ritz'i alın aldırın. Umarım içinde merak ettiğiniz tatları denemişimdir. Artık videomu bitiriyorum arkadaşlar. Burada sona erdi. Çünkü bütün lezzetleri denedim. En çok beğendiğim zaten şu Onion Rings, Toxic Waste, Oreo Bites, Oreo candır. Oreo. Oreo buradan selamlar lütfen. <laughs> Bana bir şeyler gönderirsen sevinirim canım Oreo. Yani Oreo beni duyacak, daha ben göreceğim de ey, Oreo Oreo. Ey Oreo. Nerelerdesin? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yoruma bırakmayı unutmayın. Bütün hepsini okuyorum çünkü bana anında bildirim geliyor. Merak etmeyin, hepsiyle tek tek ilgileniyorum. Hepsini görüyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.